Maşallah yavrum benim.
Gece sen ne?
Duymadım. Sana nasılsın diyor, duymadım.
İyi misin ana?
İyiyim canım, Allah razı olsun. Sağlık da duymuyor.
Gece sen ne şanslı bir kedisin gece.
Allah razı olsun.
Gece.
Ya.
Şimdi Fatma ablayı bir de anlatsana bak.
Vallahi işiniz rast gitsin.
Şimdi Hüseyin Hakkı Kahveci diye benim çok sevdiğim büyük bir abim var.
Bak olayı bir anlat.
Evet.
Sabah beni o aradı. Dedi ki sizin orada dedi bir veteriner hekim var. TikTok'tan beni takip ediyor.
Evet.
Onda dedi bir hayvan var. Gece dedi o benim rüyama girdi. Git dedi o yavruyu oradan al. Onun babası ol dedi.
Allah razı
Sonra ben ondan dedim ki bana dedim görüntüsünü at da WhatsApp'tan dedim.
olsun.
Hangi hayvan?
Heh, evet.
Onu bileyim. Biz de abimizi takip ederdim ben daha önceden de denk gelirdi.
Evet, evet.
Bizim hanıma dedim ki hangisi acaba?
Heh,
Bizim hanım dedi ki bu dedi bak bunu atacak dedi.
evet.
Geceyi.
Evet.
Bir attı bu.
Evet. Allah
Allah
Şimdi
razı olsun.
Allah.
ben de bağdan geldim yorgunum.
Öyle mi?
Hanım diyor ki git o kediyi al. Ya diyorum sabah alayım.
Allah razı olsun.
Yok diyor. Getir o hayvanı buraya diyor.
Vallahi üzülüyorum. O kadar anneye muhtaç, kapıyı açamıyorum. İçeriye girip büzüşüyor.
Evet. Ne oldu güzelim?
Ölüyordu. Bak böyle
<laughs>
Gel sarıl.
yatıyordu.
Ha.
Perişandı.
Gene.